Lan? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Şşş. Oğlum. Oğlum ikisinin de birbirini sikindi lan. Aha Mustafa'yı vurdular. Lan Mehmet'i vurmasaydın bari şerefsiz. Mehmet koş oğlum. Mehmet. Mehmet'i sikecekler. <laughs> Tipe bak. Arkada köylüler kovalıyor bunu. <laughs> Tipe bak. Mehmet lan. <laughs> Hala kaçıyor amına koyayım. Abi, tipe bak. Bu ne yapıyor amına koyayım? Kafaya bak sikko amına koyayım. <laughs> Daha kaçmışlar. <laughs> Yolda bunlar ölmüş amına koyayım. <laughs> Oğlum Mehmet. Mehmet kaç, bunlar birbirini öldürecek zaten Mehmet. <laughs> Abi tipe bak ya. <laughs> Öleceğim amına koyayım. <laughs> 5 numaralı Gülbatur önde gidiyor. Gülbatur birinci, Şahbatur Gülbatur birinci, Şahbatur ikinci. <laughs> Bu da düştü amına koyayım. <laughs> Bu da düştü. <laughs> Mehmet sağdan gel oğlum Mehmet. Mehmet sağa bak Mehmet. <laughs> Bak ya. Bak bak bak. Bak bak bak. Sikkolara bak. Bak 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 bak. Mehmet. Yok düş. Mehmet Mehmet. Bütün oldu öldürdüm o ara. Oğlum Mehmet. La Mustafa sen misin? Aha biri daha düştü. Aha biri daha düştü. Aha. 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 Mustafa da düşecek. Mustafa düşme Mustafa. Mustafa. Mustafa kaç Mustafa. Mustafa koş. Mustafa. Ananı sikeyim, komşu bize bakıyor, belamı sikecek şimdi. Aha. Aha Mustafa dön vur. Mustafa dön vur Mustafa. Mustafa dön. Mustafa mızrağı götüne sokarsın sen Mustafa. Alırsın Mustafa. Vallahi dön alırsın. Kalkanla götüne vur, götüne vur. Kafasına vur lan. Dön kafasına. Lan Mustafa nereye kaçıyorsun? Tek kaldı. Bak bak bak. Bizim okçu. Bak bak. Bizim adam sakatla. Ne yapıyorsun oğlum? Mehmet. Mehmet. Mustafa. Hamza, Hamza mıydın sen? Neydin? Hamza. Ya.